Var. Profesör Doktor e, Ejder Akgün Yıldırım. Kendisine sorularım olacak. E, iki sorum olacak. Sizin de sorunuz varsa ondan sonra kendisi, çünkü Skype bağlantısıyla bizimle birlikte, daha sonra kendisini uğurlayacağım ve biz devam edeceğiz. E, psikiyatri uzmanı kendisi, Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam merhaba, hoş geldiniz e, Enine Boyuna programına.
Hoş bulduk.
E, can kaybı e, sayımız dokuza yükselmiş durumda.
Hoş bulduk. Hoş.
Sayın Fahrettin Koca Sağlık Bakanımızın yaptığı bir e, açıklama bu. Ama şimdi biz koronavirüsü konuşuyoruz ama koronavirüsle birlikte elbette bir korku, bir panik havası da var, bir koronafobi de var. Biz bununla gerçekten nasıl başa çıkacağız bu panik haliyle, nasıl baş edilir koronayla? Belki bunu cevaplayabilirsiniz. Buyurun efendim.
Peki, çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle e, konuyu uzmanlarıyla da tartıştığınız için ben baştan sona izledim. Son derece doyurucu bilgiler vardı. Ee, özellikle fobiyle baş etme konusunda kişilerin doğru bilgiye ulaşması çok anlamlı.
Çok.
Çünkü e, özellikle e, böyle dönemlerde biliyorsunuz ki söylentiler son derece artar. Kriz dönemleri insanlar doğru bilgi kadar yanlış bilgiyle de muhatap olurlar ve yanlış bilgiyi yayarlar. Bu nedenle e, doğru bilginin olmuş olduğu kaynaklar bizler açısından son derece kıymetli. Şimdi e, birincisi olağanüstü dönemden geçiyoruz. Daha önce karşılaştığımız bir olay değil bu. Çünkü e, insanlık tarihinde sınırlı salgınlar oldu. E, iki binli yılların başında bir SARS salgını vardı ama ülkemiz ondan çok etkilenmedi. E, bu yüz yılda bir belki etkilen, etkilenen bir e, durum olduğu için e, daha öncesinde buna ilişkin elbette ki bilgimiz ya da becerimiz yok genel toplum olarak. O yüzden bu dönemi olabildiğince iyi şekilde geçirmek zorundayız. Yani olağanüstü dönemin olağanüstü belirtileri olur. Bunlar içerisinde de tabii en sık gördüğümüz şey ki çok da doğal olan aslında bir anlamda insanları e, uyum, uyumlu hale getiren bazı stres belirtileri var. Neler bunlar? Hasta olmakla ilgili kaygılar, e, geleceğe ilişkin kaygılar, özellikle belirsizlik kaygısı dediğimiz yarınların ne olacağına ilişkin kaygılar. Şimdi salgın hastalıkların deprem gibi büyük afetlerden bazı farkları var. Örneğin deprem olur. Deprem olduktan sonra yapmaya çalıştığınız o büyük yarayı sarmaktır. Bu büyük yarayı sararken bir takım sorunlar yaşarsınız. Ee, özellikle afet biliminde ya da afete ilişkin ruh sağlığında buna dikkat ederiz. Bir an evvel yaşamı örgütlemeye çalışırız. Ama salgın hastalık gelecekteki bir tehdidi bize sürekli var kılıyor. Yani bugünkü durumumuz dünden daha iyi olabilir. Ama aynı zamanda bugünkü durumumuz yarından da daha iyi olmuş olabilir. Yani yarınlar kötü olabilir. Böyle bir kaygı doğaldır ki insanların sürekli tehdit halinde, tehdit halinde yaşamalarını gerektiriyor.
E, neler önerebiliriz kişilere? E, öz, öncelikle hani şu an işte yaşam merak etmeyin her şey iyi olacak demek yerine bir zaman tanımıyla bu olağanüstü dönemi kabul etmeleri ve bu olağanüstü dönemin koşullarına göre yaşamaları. Ama bunun adını da olağan, yaşamın her zamanki gibi olduğu dönemler değil de kritik bir eşikte olduğumuz, dikkat etmemiz gereken bir dönem olduğunu söylemek. Çünkü sonuçta insanlar aslında çözüm becerileri yüksek bir canlı grubu ve bu dönemi de çözebileceğimizi söylemek. Tabii e, özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün önermiş olduğu önemli bir konu var. O da e, sosyal mesafenin korunması. Şimdi sosyal mesafe e, hem bir e, bedensel anlamda tabii sosyal mesafeden bahsediliyor. Bu sosyal mesafeye uyumda maalesef toplum olarak ciddi sorun yaşıyoruz. Özellikle bizim gibi ruh sağlığı profesyonellerine en fazla iş düşen alan da toplumun bu tür kurallara uymasıyla ilgili bir takım becerileri artırmak. Bununla ilgili elden geldiğince tabii bilgilendirme mesajlarını biz de versek de şunu en azından söylemekte fayda var. Çünkü hastalık korkusu kadar belki hani sorarsanız bir de karantina korkusu dediğimiz bir başka korku da oluyor çünkü bu dönemlerde. E, sosyal mesafe sosyal soyutlanma değildir. Yani insanlar sosyal mesafe kuracaklar diye ilişkilerini kısıtlamak zorunda değillerdir. Sadece bedensel mesafelerini artırmak, bedensel temaslarını artır, e, azaltmak ve e, olabildiğince de bulundukları sınırlı, kapalı ortamlarda kalmaya devam etmeleri yönündedir. Yoksa e, böyle bir dönemde e, belki de iki bin dört yılından farklı olarak, yani diğer büyük salgından farklı olarak son derece yaygın iletişim cihazlarımız var. Ya da bundan elli yıl önce olsaydı asla sahip olamayacağımız olanaklara sahibiz. İnsanlarla telefonlarla konuşabiliriz, görüntülü konuşabiliriz, çeşitli aktiviteler yapabiliriz ve vaktimizi geçirebiliriz. O yüzden genel olarak topluma vereceğimiz mesaj şöyle olmalı. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Lütfen yaşamınızı bir süre bu olağanüstü döneme göre ayarlayın. Olağan dönemdeki hayallerinizden, beklentilerinizden, planlarınızdan kısa bir süre de olsa vazgeçin ya da erteleyin. Ama kendinize ve çevrenize lütfen ve lütfen bu dönemin kurallarına uyma konusunda yardımcı olun. İnsanları doğruyu seçme konusunda yönlendirin, bilgi verin ve doğru bilgi kaynaklarına yöneltin demeliyiz. Çünkü kaygı bulaşıyor. Yani virüs kadar kaygı da bulaşıyor.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Ama biz... Tabii ki buyurun.
Ee, şimdi e, çok doğru öneriler yapıyorsunuz. Ancak bu hastalığın en çok tehdit ettiği toplum kesimi yaşlılarımız. Ve yaşlılarımız da e, yalnız yaşayan özellikle yaşlılarımız da bu e, işte bundan on yıl on beş yıl önce olmayan teknoloji, gelişen teknoloji olanaklarından en az faydalanan kesim.
Evet. Evet.
Şimdi dolayısıyla e, onlar yalnız kalmış durumda.
Evet.
En yani tabii ki istisnalar var ama çok büyük bir çoğunluğu iletişim aracı olarak televizyonu kullanıyorlar, işte radyoyu kullanıyorlar, gazeteyi kullanıyorlar.
Evet. Evet, evet.
E, bu mecralarda çok büyük oranda tamamen salgın haberleri, salgınla birlikte onların ne kadar büyük bir hayati risk altında olduğu, işte her an ölümle burun buruna oldukları, sokağa çıkmaları birlikte böyle bir haber bombardımanı. Şimdi biz yaşlılarımıza ne tavsiye ediyorsunuz? Onlar için çünkü bu yeni platformlar da çok da erişilebilir değil. Değil. Öte yandan dışarı çıkmak da tabii yani çoluğu çocuğu yakınıyla bir dayanışma kültürü bizim toplumda vardır ama mesela online market siparişi falan gibi konularda da oransal olarak onlar çok daha aslında az yoğun kullanıyorlar bu tip şeyleri.
Evet.
Yani dolayısıyla onların onlara yönelik neler tavsiye edersiniz bu süreci atlatma konusunda?
Bence bu durum son derece aslında önemli bir e, nokta.
Hassas çok önemli ve çoğu çok hassas, çok duygusallar.
Belki tam da
Yaş ilerledikçe öyle evet. Ve gerçekten de yalnız bırakıldıklarını düşünüyorlar.
evet, evet.
Aslında bizler onları düşünüyoruz, mesafeyi korumak istiyoruz ve belli ki hocam bir de Nagihan'ın söylediğine ek olarak e, bir travma hali ise eğer bu hepimizde nasıl bir iz bırakacak bu bizlerde?
Evet.
Yani bedensel izin dışında ruhumuzda da elbette bir iz bırakacak.
Evet.
Çünkü insan aynı zamanda ruhtan da oluşuyor. E, ne dersiniz?
Ben son sizin sorunuzdan başlayayım. Sonra Nagihan Hanım'ın sorusu da önemli. Onu da yanıt vereceğim. Şimdi e, birincisi diğer travmalardan şöyle bir farkı var. Bir gelecek tehdidine yönelik yaşadığınızda belirtileri yüksek yaşıyorsunuz. Ama tehdit geçtiği zaman görülmüş ki yani bu özellikle e, SARS salgını sırasındaki belirtilerden de ölçülen hızlıca stres ortadan kalkıyor ve yeni yaşama adapte olabiliyoruz. İşin gerçeği bu anlamda en şanssız kesim sağlık çalışanları olacak. E, çünkü onlar sadece bir tehditle, bir belirsizlikle yaşamayacaklar. Bazen sıkıntılı olaylara şahitlik edecekler ya da doğrudan kendileri karşılaşacak. Şimdi yani o nedenle şöyle, eğer salgın iyi yönetilir ve bir müddet sonra etkisi geçerse birçoğumuz normal yaşamımıza hızla dönebileceğiz. Sadece şöyle bir faydası olacak belki. Hani yeri gelmişken söyleyeyim. Aşının ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş olacağız. Ve bence büyük ihtimalle tüm ülkelerde ve e, bizde zorunlu aşı uygulaması tekrar gelmeye başlayacak ki bu mutlaka yapılmalı. Bazı mesleklerin ne kadar önemli olduğunu keşfetmiş olacağız. Bilim insanlarının eğitimin ne kadar önemli olduğunu keşfetmiş olacağız. Sosyal mesajlarımı bitireyim. Şimdi Nagihan Hanım'ın sorusuna yanıt vereyim.
Buyurun hocam.
Şimdi e, özellikle psikososyal destek dediğimiz kısım tam da burada devreye giriyor. E, her ne kadar E, yaşı ileri olan e, yurttaşlarımız aslında hani sosyal medyada bazı e, aktiviteleri daha fazla kullanıyor, kullanabilseler de elbette ki onların e, eski alışkanlıkları, yani bir başkası tarafından teması bekleme beklentileri daha yüksek olabilir. Ama asıl bence önemli olan şu: alışveriş yapmaya ihtiyaçları var, dışarı çıkmaya ihtiyaçları var ve kendilerini korusalar bile sürekli bir bilgiyle karşı karşıyalar ki dışarısı tehlikede. İşte e, belki de önümüzdeki dönemde bir sokağa çıkma yasağı ilanı gibi durumu dediğim gibi dışarıda bırakırsak yapacağımız en önemli şey yaşlıların başta alışveriş, bir takım ihtiyaçlar konusunda tespit edilip özellikle imkanları kısıtlı olanların mutlaka e, bir takım devlet kuruluşları ya da devlet kuruluşlarıyla çalışacak bazı gönüllü organizasyonlarca hijyen kuralları sağlanmak kaydıyla desteklenmesi. Ee, birçok haberi okuyoruz zaten, biliyorsunuz insanlar diyor apartmanda yaşlı varsa ben yardımcı olabilirim diye. Bu tür dönemler sosyal dayanışmayı çok artırıyor ama birincisi bunu yapmak, ikincisi e, elden geldiğince bu kişilere telefonla ya da başka şekilde güzel mesajlar vermemiz, e, bugünlerin e, kolay geçeceğini söylememiz e, ayrıca bir destek sağlayacaktır. Ama tabii ki e, hepimiz için, özellikle bir sağlık çalışanı olarak benim için de bir tehlikeyi sürekli duyuyor olmamız bir taraftan tehlikeye bizi alıştırırken ama bir taraftan da çaresizlik duygumuzu çok artırıyor. Hani bu mesajları biraz dengeli vermek de gerekiyor.
Peki, ben çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Ejder Akgün Yıldırım'a, psikiyatri uzmanı ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Ama yakın zamanda da aşı karşıtlığı konuşuluyordu. Bu da böyle bir güzel cevap olmuş oldu aslında aşı karşıtlığına da gerçekten ne kadar gerekli olduğu da şimdi belki de tartışılıyor.
Modern tıp düşmanlığı, aşı karşıtlığı, sosyal dayanışma.
Ee, çok çok önemli. Şimdi çok e, önemli sorulardan bir tanesi, diyorlar ki şimdi farklı uzmanlık alanları var stüdyoda ama bizler şunu söylemek istiyoruz. Herkes de kendi uzmanlık alanlarına göre belki de cevap verir. Ya işe gidenler ve gitmek zorunda kalanlar, e, bu insanlar ne yapacak? Nasıl tedbir alacaklar? Ya bir günlük.
Ee, Hülya izin verseydin eğer ben bu konuda soru soracaktım.
Heh. Tamam, e, Skype'taki konuğum e, Sayın Yıldırım son bir şey eklemek istiyormuş galiba kendisi.
Geliyor mu sesim?
Buyurun.
Tamam. Yine beklerim, tamam.
Buyurun hocam. Buyurun. Ondan sonra Deniz sana geleyim.
Ya kusura bakmayın, ben e, ben mesajlar vermek isterken birkaç mesaj daha vermek istiyorum.
Lütfen.
Çünkü şu güveni de vermemiz gerekiyor. Sağlık çalışanlarımız son derece kıymetli.
Lütfen hocam.
Sizler de bu konuda söylediğiniz toplumda çok büyük bir destek de var. E, ama sağlık çalışanlarına destek vermemiz kadar e, özellikle sağlık eğitimine, İnsanların bir meslek seçimi olarak da sağlıkla ilgili olarak e, bazı mesleklerin kıymetlendirilmesi bu dönemde önemli. Bu da hem sağlık çalışanlarının, başta öğretmenlerimiz olmak üzere tüm eğitim ordusunun ve bilim ordusunun sadece ülkemize değil, bütün dünyada artık nitelikli bir yerde e, tanımlanmasıyla olur. Bizim geleceği güvenle e, sahip olmamız bu şekildedir. Bu nedenle hani korkular var, evet. Kötü etkileri olacak bunun, evet. Ama bir taraftan şöyle bir faydası da olacak. Bilime ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu, sağlıklı bir bilim dünyasına, sağlıklı bir bilim eğitimine ihtiyaç duyduğumuzu da bize öğretecek. O nedenle böyle bir desteği ve böyle bir basıncı lütfen halkımız e, salgın geçtikten sonra da örgütlesin.
Çok teşekkürler. Çok çok doğru söylüyorsunuz. Sağ olun.
Hülya Hanım tam da
Şimdi biz savaştayız ve savaşçılarımız bilim insanları işte. Sizlersiniz.
Kesinlikle.
Bundan daha ötesi yok ve bu inanılmaz bir ders, bir tecrübe Nagihan'ın da söylediği gibi.
Hülya Hanım
Bundan sonrası için dünya çok daha başka bir yer olacak. Herhalde ezberlerimiz değişti e, diyorum.
tam da aşı demişken Hülya Hanım, aslında koronavirüs aşılarına değinmek istiyorum ben.
Evet.
Ee, hani aşı bulundu mu, ilaç bulundu mu gibi sorular.
Ben teşekkür ediyorum tekrar e, hocama.
Kusura bakmayın böldüm ama.